Yani vezkuru iz kâle Musa li kavmihi. Musa'nın kavmine şöyle dediğini hatırlayın. Dolayısıyla bu iz Kur'an kıssalarının genellikle Kur'an'da zikredilen geçmişle ilgili olayların, tarihi hadiselerin başında iz geliyor ve bu Kur'an'ın çok ilginç, çok güzel bir üslubudur. Yani Arap kelamında bu kadar bir latafetle, bu kadar bir güzellikle bunun kullanıldığını bilmiyoruz. Onun için bu ve iz kâle ve iz diye tarihi geçmiş bir olayın başında iz kelimesini gizli bir fiile mef'ulü bihi yaparak ve onunla hadisenin, olayın hatırlanması istenerek böyle bir üslup Kur'an-ı Azimüşşan'da olan bir üsluptur. Araplar bu kadar güzellikte bunu kullanamamışlar. Evet. Vezkur, hatırla, iskala. Yani şu vakti hatırla ki Musa demişti. Musa kime demişti? Li kavmi, kendi kavmine. <clears throat> Tabi kendi kavmi <clears throat> burada İsrail oğulları kastediliyor. Çünkü biliyorsunuz Musa Aleyhisselam da İsrail oğullarındandı. Ve bu nedenle kavm burada sadece tebliğ itibariyle bir kavimdir, nesep itibariyle bir kavimdir. Çünkü onlarla Musa'nın nesebi aynı. Bundan dolayı dedim kavim nesep itibariyle Hazreti Musa'nın kavmidir. Mesela bizler Resulullah'ın kavmiyiz. Yani biz Müslümanlar. Ama nesep itibariyle değil, tebliğ itibariyle <clears throat> kavmiyiz. <clears throat> Ama burada tebliğ itibariyledir, nesep itibariyledir. Musa kavmine dedi ki, Uzkuru, hatırlayın, ni'metallahi aleykum. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Vaktaki iz encakum, vaktaki sizi Allah kurtarmıştı min ahli Firavuna. Firavun ailesinden sizi kurtarmıştı. Ki o Firavun ailesi de yesumunekum su'el azabi, size kötü azap çektiriyorlardı. Yesumune kelimesi için en uygun olan çektirmedir.
Yani azap çektirme. Size kötü azap çektiriyorlardı. Ve yuzebbihûne ebnâekum. Ve çocuklarınızı öldürüyorlardı. Erkek çocuklarınızı. Yuzebbihûne burada tef'il kalıbı arkadaşlar li tekfiril fi'li, fiilin teksiri içindir. Yani çokça kesiyorlar. Kimi? Erkek çocuklarınızı. Ve yestahyûne nisâekum. Kadınlarınızı da kendilerine hizmet etmek üzere bırakıyorlardı. Ve fî zâlikum belâ'un min rabbikum azîm. İşte bunda sizin Rabbinizden gelen büyük bir bela vardı. Evet. İşte Allah Celle Celaluhu sizi o beladan ne yaptı? Kurtardı. İz encâkum diyor, bu zarfun lin ni'meti. Nimet kelimesine taalluk ediyor. Çünkü nimet in'am anlamındadır. İsmi mastardır. Ey in'amehu aleykum zâlikel vakte. Yani o vakitte size yapmış olduğu nimetini hatırlayın. Fen kulta hel yecuzu en yentasibe bi aleykum? Acaba bu iz aleykume de taalluk edebilir mi? Kultu. Cevabın derim ki la yehlu min en yekune sıleten lin-ni'meti bim'anel in'ami ev gayre sıletin. Bu diyor iz hali olmaz. Ya evet bu aleykum, aleykum izi değil aleykum. Bu aleykum hali olmaz. Ya aleykum nimete taalluk eder ki o nimette in'am anlamındaydı. Veya taalluk etmez. İza aratta bin nimeti el atiyye. Şayet nimetten masdari anlam değil, atiye yani verilen nimet o manayı kast ederseniz o zaman car mecrur ona taalluk etmez. Çünkü o zaman camid olur. فَاِذَا كَانَتْ صِلَةً bu aleykum evet nimete taalluk ederse lem ya'mel fihi. O zaman zarf-ı lehu olur. Zarf-ı lehu da amel etmez. Dolayısıyla iz aleykuma bu takdirde taalluk edemez.
Ve izâ kâne gayre siletin, şayet bu aleykum nimetin lafzına taalluk etmezse ve mana şöyle olursa, Üzkuru ni'metallahi müstakirreten aleykum, yani aleykum car mecrur zarfı lehu, zarfı has değil, zarfı müstakar ve müstakirretene taalluk ettiği düşünülürse o zaman amile fihi o aleykum iz lafzı aleykuma taalluk edebilir. Çünkü arkadaşlar unutmayın, car mecrur ve hakiki zarf. Biz ikisine zarf diyoruz mecazi olarak. Zarf şayet lehu olsa, yani mezkur bir amile, mezkur bir amil. O mezkur amil ister am fiil olsun, ister has olsun fark etmez. Mezkur bir amile taalluk ederse zarf-ı lehu olur. Yok, mukadder ve am olmayan, yani has olan bir amile taalluk ederse yine zarf-ı lehu olur. Ve zarf-ı lehu da arkadaşlar isminden de anlaşıldığı gibi lehu kelimesinden o cümle içerisinde sanki fuzuluymuş gibi. Lehu biliyorsunuz Arapçada saçma bir şey demektir. Bu zarf-ı lehu da sanki saçmaymış gibi. Onun için yani zarf-ı lehu amel etmez. Bir şey ona taalluk etmez. Ve zarf-ı lehu genel itibariyle ya car-ı mecrur zarf-ı lehu deyip geçersiniz veya o zarf-ı lehu kimi yerlerde mef'ul bihi gayri mecrur tek başına mef'ul bihi gayri sarihte düşünebilir. Mesela mertu bi Zeydin. Bi Zeydin mertuya taalluk ediyor, zarf-ı lehudur. Ama Zeyd tek başına mef'ul bihi gayri sarihtir. Yok eğer zarf arkadaşlar gizli olan, bakınız, gizli olan am fiiller dediğimiz 7 fiil vardır. Kana, hasala, sebete, vecede, vaka'a, labese, istakarra. Bunlar am fiil diyoruz. Eğer zarf, ister zarf-ı hakiki, ister zarf-ı mecazi olan car-ı mecrur fark etmez. Mahzuf, yani gizli, mahzuf bir am fiile taalluk ederse, mahzuf am bir şeye, bir amile taalluk ederse o zaman ona ne diyoruz? Zarf-ı müstakar diyoruz. Ve zarf-ı müstakar arkadaşlar unutmayın, tıpkı amili gibi amel eder.
Bundan dolayı o zarf-ı müstakar kimi yerde faili raf eder. Zaten ameli sadece raftır. Mef'ulü nasb edemez. Faili kimi yerlerde zahir faili raf eder. Kimi yerlerde de müstetir bir damiri fail olmak üzere raf eder. Ve o zarf-ı müstakar car-ı mecrur da ona taalluk, yani başka bir zarf da ona taalluk edebilir. Burada da biz aleykum kelimesini, car-ı mecrurunu, nimetin masdari manada in'am anlamına geldiğini kabul edersek, o zaman aleykum zarfı, tabi bu zarfı lehu ayetlerde gelince ona zarfı has diyoruz edeben. Bu zarfı hası aleykum zarfı has olarak nereye taalluk etmiş oluyor? Nimete ve dolayısıyla amel etmez. Bu izin ona taalluk etmesi caiz değil. Ama yok. Aleykum zarfı has değil. Nimete taalluk etmiyor. Çünkü nimet atiye anlamındadır. Ve bu aleykum gizli bir amile taalluk ediyor. Müstakirraten. Ha, o zaman bu aleykum zarfı müstakar olur. Zarfı müstakar olunca hem faili raf edebilir hem de ona car-ı mecrur veya zarf taalluk edebilir. Dolayısıyla iz aleyküme taalluk edebilir. Ve yetebeyyenul farku beynel vecheyni. İki vecih arasında, yani izin aleyküme taalluk edip etmemesi arasında fark şununla ortaya çıkıyor. Enneke izâ kulte ni'metullahi aleykum. Siz böyle bir cümle kurduğunuzda fe in cealtehu sileten, eğer aleykumu nimetine taalluk ettirirsek, sıla burada arkadaşlar müteallik anlamında ki hatırlayanınız olur tahminim. Biz sıla kelimesinin nahvun bir müşterek lafzisi olduğunu söylüyoruz. Ve sıla kelimesi nahvda üç manada kullanılır. Bir, sıla mevsulun sılası. İki, sıla zaid anlamında. Üç, sıla müteallik anlamında. Burada da o manada kullanmış Zemahşeri rahimehullah.
Fe in cealtehu sıleten, eğer siz aleykumun ni'metullahiye müteallık ettiğini kabul ederseniz o zaman lem yekun kelamen. Bu ni'metullahi aleykum bir tam kelam olmaz. Hatta tekula faidatun ev nahvuha. Bu ni'metullahi aleykum'dan sonra faidatun gibi bir kelime veya kebiratun, azimetun gibi. Yani ni'metullahi mübtedadır. Aleykum zarfı ona taalluk ediyor. Mübteda habersiz olduğu için bu kelam olmaz. Buna bir kelam olarak tamamlayabilmemiz için faidatun veya azimetun veya celiletun gibi bir şey getirmemiz lazım. Ve illa eğer siz aleykumun nimete taalluk etmediğini söylerseniz o zaman kâne kelamen, bu kelam olur. Yani nimetullahi, Allah'ın nimeti aleykum sizin üzerinizdedir. Yani sizde Allah'ın nimeti vardır. Ve yecuzu en yekune iz bedelen min nimetillahi. Bu iz nimetullahi'den bedel de olabilir. Ey uzkuru vakte incaikum, yani o kurtuluş vaktinizi hatırlayın o zaman. Yani Allah'ın nimeti ki o Allah'ın nimeti, o nimet bir nevi temhid olarak gelmiş olur. Vakte incaikum asıl zikirle kast edilen olur. Onun için Zemahşeri dakik bir şekilde uzkuru vakte incaikum, çünkü bedelin nispetle maksud olduğunu söylüyoruz. Yani kurtuluş vaktinizi hatırlayın. Ve huve o bedel de kabul edersek o zaman min bedelil iştimali bedelül iştimal olur. Evet. Yani aşağıya in bakalım. Yukarıya çık. فَاِنْ قُلْتَ فِي سُورَةِ الْبَقَرَ يُذَبِّحُونَ desen ki Bakara suresinde vavsuz. Araf suresinde de yukattilune yine vavsuz. Ve hauna ve yuzebbihune ma'al vav. Burada vavlı. Femel farku, fark nedir? Kultu el farku fark enne tezbiha, yani yuzebbihun mastarı olan tezbih Haythu turihal vavu, vav'un gelmediği yerlerde, yani vavsız gelen yerlerde cu'ile tefsiren lil azabi ve beyanen lehu. Azabın tefsiri ve açıklamasıdır. Ve haythu üsbite, vav geldiği yerde de cu'ile tezbihu li'ennehu evfa ala cinsil azabi ve zâde aleyhi ziyadeten zahireten cu'ile tezbihu ke'ennehu cinsun âkhar. Bakınız, bu ke'ennehu cinsun âkhar cu'ilenin ikinci mef'uludur. Yani o tezbih, çünkü o azap cinsinin üstündedir. Evfa, yani ondan daha tamdır tezbih. Ve bu tezbih, yani o Firavun'un İsrail oğullarının erkek çocuklarını çokça kesmesi, tezbih o. Zâde aleyhi azaptan fazladır. Ziyadeten zahireten. Açık bir şekilde ondan fazladır. İşte madem tesbih böyledir, cu'ile keennehu cinsun âkhar, sanki başka bir cinsmiş ve bundan dolayı vavla atıf edilmiştir. Ama atıfsız geldiğinde de o azabın kendisi olunca, tefsiri olunca kendisi oluyor. Dolayısıyla azap ile yüzebbihun arasında kemali ittisal olmuş oluyor. Kemali ittisalde de atıf caiz değil. Ama tezbih, efendime söyleyeyim, azabından en fazla bir azap çeşidi olduğu düşünülürse sanki ayrı bir cinsmiş gibi ve o zaman aralarından iki matuf arasında kemali infisal olmaz, kemali ittisal da olmaz, şübhül kemaleyn olur ve belagat açısından onun için atıf caizdir. Yani Zemahşeri o dakik kavrayışıyla burada atfı, yani belagat açısından vaslın esprisi nedir? Yine belagat açısından faslın, atıfsızlığın esprisini çok zeki bir şekilde zekice beyan etmiştir.
Fe in kulta, eğer desen ki keyfe kâne fi'lu âli firavune belâ'en min rabbihim. Firavun ailesi onlara yapmış. Bu Allah'tan niye bela olsun ki? Kultu. Ha tabi biz ehl-i sünnet ve cemaate göre problem yok. Çünkü kulun fiilinin halıkı Allah'tır. Dolayısıyla Firavun de yapmışsa o Allah'tan gelen bir beladır. Ama ehli Mu'tezileler bunu yorumlamak için zorlanıyorlar. İşte Mu'tezili olduğu için onları kurtarmaya çalışıyor. Kultu temkinuhum ve imhaluhum. Onlara imkan vermek, mühlet vermek. Hatta faalu ma faalu. O hum damiri kime gider? Âl-i Firavun'a gider. Yani Firavun ailesine bu erkek çocuklarını öldürmek, İsrail oğullarının onlara eziyet vermek, kötü işkence çektirmek, bu noktada o Firavun ailesine, Âl-i Firavun'a mühlet verilmesi, imkan verilmesi, öyle imkan verildi ki hatta faalu ma faalu, yaptıklarını yapıncaya kadar onlara mühlet verilmesi ibtilâ'un minallahi. Bu da Allah'tan bir bela olmuş oluyor. Bundan ötürü diyor belâ'un min rabbihim. Ama bir zorlama olduğu da açıktır. Ve vechun âkhar, başka bir cevap, ve huve en yekûne zâlike işareten ilel incâi. Yani bu zâlike hani zâlikum belâ'un min rabbikum diyor ya, hele yukarıya çık. Ve fî zâlikum aşağıya in. Dolayısıyla arkadaşlar Allahu alem burada bu ve huve enne zâlikum olması lazım. Çünkü Kur'an'da geçen zâlikumunu kastediyor. Orada zâlike değil zâlikumdur. Bu zâlikum işaretun lil incai. Bu kurtuluşa işarettir. Ve huve belâun azîm. O kurtuluşta büyük bir imtihan oldu onlar için. Nasıl nimet imtihan olur? Diyor vel belâ'u belâ yekûnu ibtilâen bin ni'meti.
Vel mehneti cemi'a. Yani insan hem nimetle de imtihan ediliyor, sıkıntıyla da imtihan edilebiliyor. Dolayısıyla ve fi zalikum, zalikum yani o kurtarış onlar için bir beladır. Kâle Teala ve neblukum, bu da yanlış yazılmış. Ve neblukum bil hayri ve şerri fitneten. Biz hem şerle hem hayırla sizi imtihan için ne yapıyoruz? Başınıza kötülük ve iyilik veriyoruz. Ve kâle Züheyr bin Ebi Selma فَأَبْلَاهُمَا خَيْرَ الْبَلَاءَ الَّذ۪ي يَبْلُو. Yani اَبْلَاهُمَا الَّذ۪ي يَبْلُو خَيْرَ الْبَلَاءِ. O iki kişiyi imtihan etti, mübtela kıldı. En güzel iptilayla kim? Ellezî yeblu, o imtihan eden Allah. Ellezî yeblu, eblanın failidir. Huma birinci mef'ul, hayral belai ikinci mef'ul. Yani o imtihan eden yüce Allah onları, o ikisini en güzel şekliyle imtihan etti. Evet arkadaşlar. Burada duralım ya.
Cezakumullahu hayran.